Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayız. Ve uzun zamandan sonra video geliyor ve Mustafa hayvan gibi yüzüyor. S M P yapacağız bugün arkadaşlar Minecraft Survival'da. Bir oyunda bir de oynuyoruz her zamanki gibi.
Hoş buldum abi.
Hoş geldin, hoş buldum.
Hoş buldum.
Ya ulan gene hoş geldin, hoş buldum esprisi. Bıktık ya. Bıktık ya, hiç değişmiyor ya.
Hoş geldin abi.
Hiç değişmiyor ya. Neyse, güzel bir Minecraft'la devam edeceğiz.
Hoş buldum abi.
İnşallah uzun bir süreden sonra. Yani bir yıl geçmiş bunda yani. Ne buldum bu arada? Dur merak ettim. Az bize de ayır yeğenim. Hepsi.
Video dışı araştırdık da biraz arkadaşlar, yani sıkıntı yok.
<laughs> Bu arada spawn noktası.
Bizim için.
Abi öleceğiz ya. Ölüyorum. Neyse şu ağaçları kırarak başlayayım.
Ben aldım.
Of.
Ben açım ya.
Acıktıysan sandalye.
Dur dur o zaman.
Allah'ım. Evet, daha video gelecek arkadaşlar.
Taklaya git.
Lan vurma.
Taklaya, taklaya git.
<laughs> Lan vurma lan.
<chuckles>
Of, bir vurdum çimen uçtu.
Taklaya git.
Arkadaşlar böyle videolar gelecek biraz daha. Yani yaz tatili boyunca çekmeye çalışacağım zaten. L G S'ye girmiştim, o da bitti. Çok şükür. L G S bize değil, biz L G S'ye girdik. O yüzden mutluyuz. Hadi bakalım, güzel bir oyun olur inşallah. Bakın daha yeni üç dakika olmuş. Aşağı videonun da kaç dakikası bilmiyorum ama yüksek ihtimal birinci dakikası falan. Direkt madene mi gidelim?
Ben yapıyorum ya şeyleri.
Neyi?
Demir kazma yaptım.
Uf baba pro ya.
Arkadaşlar Game Mode'dan aldım yani ciddi sö- şaka yaptım arkadaşlar. Game Mode'dan almadım.
Harbi demir kazmayı demir mi buldun sen oradan ya?
Evet, batıkta <chuckles> batıkta demir çıkmaz mı böyle?
Nasıl ballısın ya? Biliyorum da. Ya nasıl bir şanssızlık? Çok olasılığı yok bu kadar.
Zü- Zümrüt de buldum dokuz tane.
Niye köylü?
Hatta blok yapayım bunları. Biraz havalı görüneyim.
Neredesin? E gördüm gördüm gördüm.
Karşı adadayım.
Orada, orada olduğunu ben de biliyorum.
Yoksa X-Ray mı açmış? Ben söyleyeceğim.
Kazmayı versene be, neredesin?
Yo. Aa bak Fevzi Fevzi bak arkana.
Versene be.
<unintelligible>
Of kırdım.
Tamam.
La vurma, ölüyoruz zaten.
<chuckles> Ben de öleceğim.
Oğlum iki kalp kaldı ya.
<chuckles> Benim de öyle.
Ee, Keep Inventory kapalı oynayalım bence.
Teyzem der ki oğlum biraz daha ye. Ben teşekkürler teyze. Ben oruç muydum ya? Ben oruç muydum ya?
Bu arada ezan okunuyor. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ben yani bir ölme şeyi falan oldu. Canım azdı falan, onları yeniledim. O yüzden video duraklatmak zorunda kaldım. Bir de ezan okunduğu için size kötü ses gelmesin diye. Evet.
Ne diyorsun lan sen? Ha ateist. Ezana kötü mü diyorsun lan?
Yo.
Ateist ya, köpek.
Ya bazı arkadaşlarım gibi caminin yanında oturdum için biraz. O yüzden.
Ben de caminin yanında oturuyorum.
Ben de.
Evden çıktın otuz adım attın camiye geldin zaten. Öyle bir şey.
Benim elli adım falan. Hesaplamadım. Tahmini söylüyorum zaten.
Ben sanki hesap.
Evet, hesaplamışsın, otuz adım saymışsın. Ya neyse, boş es boş konuşmalardan bıktık ya.
Evet. Hadi.
Şöyle hemen klasik speed, ya benim kendimce speedrun taktiklerim var, onları uyguluyorum ama speedruncı değilim.
Ben, ben bir X-ray texture pack. Aa dilimle söyle şaka yaptım arkadaşlar. Full black, black çıkartıyorum.
Bu arada texture pack'imiz var arkadaşlar. Bunun netherite setlerimiz falan var. Onu da bir gün gösteririm. Biraz yani yaptık bir şeyler ya.
Evet arkadaşlar. Abone olduğumda Fevzi'nin e, şeyini veriyorum. Texture pack'ini veriyorum. Ama on bin abone şart.
On bin o. En az ee, kaç olsun? O alan. Sen madene mi girdin diyecektim. Burada bir delik var. O demir buldum.
Yo ben daha yeni gidiyorum.
<laughs> Madene girmeden demir buldum. O kadar iyi. Madene girmiş sayılıyorum. Bu S M P'de Mustafa ile biz ayrı evlerde yaşayacağız. İnşallah kendisi köpek kulübesi yapmaz Mustafa.
Ee, niye öyle dedin ki? Ben her zaman klasik evimi yapacaktım.
<laughs> Normal kutuptan veya YouTube'dan bakılmış e, klasik evler.
İki katlı ne güzel. Yo. Sizin, sizinle oynadı. O hmm, şeydi lan. Neydi lan bu yar ya yar namı?
Ve iki katlı Minecraft bir sekiz evi. Yarık.
Ra, raylı yerlere ne deniyordu? Ha Mineshaft buldum.
Mineshaft.
Evet arkadaşlar X-Ray kullanıyorum orada.
Ben de copper buldum. Şu Minecraft'ta hiç copper'ı o kadar şey kullanamadım ya. Sık.
Copper Golem gelecekmiş Minecraft'ta.
Gel.
Ben demedim Minecraft şeyde.
Ben şu yeni setleri merak ediyorum. Güzel oluyor ya. Çok hoş duruyor. Ama normal bir online oynanabilen bir sürüm varsa veya ben bilmiyorsam oynarım.
Snapshot'a girip bakmak lazım. E bu Mineshaft'in devamı yok mu ya Fevzi? Şurada zombi inliyor.
My chef. Now.
Şurada, şurada zombi inliyor.
Hain bir pusuyla indireceğiz arkadaşlar onu. O bir kalleş iskelet. Vuramıyorum. Oha, arkadaşlarını çağırmış. Vatan hainleri. Vur vur vur. Arkadaşını vur. Of, kaçtım.
Fevzi ne anlatayım?
Ölüyorum. Ah.
Aha şey buldum, spawner buldum.
Buralar betermiş. Kaç kaç kaç. Akşam olmuş. Tokatlarlar oğlum bize yemek bulamazsam.
Müzik diski on üç işimize yarar mı Fevzi? on üç ne?
Saklı lazım olur. Ee, arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bazı arkadaşlarımız daha gelecek. Birkaç tane kişi daha çağıracağız yani. Yani bu kadar iki kişi başladık ama yani daha fazla artacağız. Yani daha fazla artacağız diyeyim. Artacağız işte ya.
Biri bana hayvan gibi mesaj atıyor.
Ağaç sanki ben de teleportlanmış gibi oldu lan. Bak iskelet var orada, ayağını gördüm. Allah öleceğiz, dur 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 dur. Dur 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 dur. Şöyle yapacağız. Artık başka bir çaremiz yok.
Aha.
Bunu nasıl aydınlık lan?
Ama Mineshaft'in devamını buldum.
Neyse.
Biri bana mesaj atıyor.
Yeter atmasın o zaman. Açamıyorum lan ha. Bunu da demirleri pişirelim ya. Aç aç. Aç bu millet. Demirler pişsin, yemeğimizi yiyelim, her şeyimizi yapalım. Tamam, doyduk. Güzel. E buradan madene girelim işte. Meşaleye ihtiyaç da yok. Ama biraz daha alttan girelim. Eskiden çok maden yapardım. Şimdi çok sıkıcı geliyor ya. Build yapmak daha iyi bence arkadaşlar.
Hmm. Ya bu ne oğlum? Adam sudan inip geliyor bana saldırmak için ya.
Adam mı zombi mi?
Adam.
Adam kim? Eğilim.
Zombiler adam değil mi ya?
Şu an bir kalkan şart oldu. O yüzden kalkan yaptım hızlıca. Kalkan şart. Şimdi mal gibi bot yapayım mı? Şunu yay azıcık ya.
Ne ötüyorsunuz lan? Ve ve gel la buraya. Hayırdır lan? Kime artist yapıyorsunuz? Siz kime artist atıyorsunuz? Şunları bir toplayayım da ondan sonra gidelim. Şöyle hafiften bir sete başlayalım. Daha demir buluruz zaten.
Ben bir stack toplayacağım demir, ondan sonra madenden çıkacağım ya.
Ben daha biraz madene geçeceğim. Madende başlangıç yapalım. İlk ev yapmaya bence hiç gerek yok. Çünkü madende yaşamayı da düşünüyorum. Güzel bir ev yapacağım. Onu da belki ilerleyen bölümlerde gerçekleştiririm unutmazsam.
Aa, ben de madende yaşayacaktım da neyse hadi hadi neyse. Bu seferlik sen yaşa.
Ya bir git ya. Yalancı.
Bu seferlik sen yaşa. Şu rayları da topluyorum ben.
Sen git Nether'da yaşa.
Şey yaptım.
Ya ölüyorum.
Köylü ticareti.
Köpek el at ya. Cimri köpek.
Uy, bifteğim varmış. Fevzi niye söylemedin?
Öldüreceğim ya ben bu köpeği.
Geliyoruz geliyoruz.
Base'ini buldum ha. Ben kaybettim sandım burayı. beş tane ne yapılır?
Base mi?
Bir kazma yapalım. Küçük bir base yaptım evet.
Demir kazma değil mi? Olmuyor. Bayağıdır survival yapmıyorum.
Ben de. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum ben.
Ben oynuyorum bayağıdır. Bayağıdır değil de birkaç gün önce.
Nerede nerede? Eskiden her gün Minecraft girerdim, şimdi o kadar değil. Niye sessizleştin lan? Az konuş.
Ha?
Ney?
Zombilerle savaşıyordum da.
Zombi çok, yaratık bol kardeşim.
O şarkı benim de aklıma geldi.
Ama ben iskeletlerle savaştığım için o şarkıyı söylemiyorum. Zombilerle savaşıyorsan sen söyle.
Bu ne lan? Benim olduğum yere ne olmuş? Full magma bloğu falan var. Obsidian dolu.
Ee, denize yaklaşıyorsundur.
Ne?
Denizin yanında mısın?
Bilmem ki.
Deniz altı senin orada.
Dağdayken girdim ben ama.
Denize çıkmışsındır işte her türlü. Onlar denizde oluyor çünkü. Denizde su altında oluyor. Su yoksa da orada oluyor.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Bu arada lapis taktiğini unutma ha. Lapis taktiğini biliyorsun.
Ben onu bilmiyorum. O yüzden hiç uğraşmayacağım.
Onun ne? O nadir olan açık mavi miydi, koyu mavi miydi? Yüksek ihtimal koyu maviydi.
Koyu. Koyu. Artık o da yok.
<laughs>
<laughs> Eşyaların gitti.
<laughs> Aa, ciddi misin ya?
<laughs> E, Eşyaları gidince delirme taklidi yapar Mustafa.
Oğlum amına koyayım. Ca- ca- canım çok azmış la. Ebesin şeyindeydi Creeper. Aramızda üç dört blok vardı.
Ben kayboldum. Seni bulamayacağım hiç.
<laughs>
Senin yanına gelip bir tane kesmek istiyorum. Kilo olarak yazılsın.
Aa, ben bir de bulmaya uğraşacağım ya.
Bana ne?
Köylü şey var. Köylü zombi.
Köylü zombi kes. İşimize yaramaz şu an.
Elimde bir şey olsa keserim Fevzi. Niye hemen şey yapıyorum ki?
Köylü zombiler neden horon çekiyor? Horon tepiyor pardon. Öyle mi deniyordu hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dünyadan uzaklaşmış bir insan gibiyim.
Bilmiyorum. Durdurdun mu?
Hayır. Ulan yemek bitti be. Hepsini yedik. Gömdük. Buradan şimdi hızlı bir şekilde e, yünleri boyayalım ya ya da boşver.
Oğlum ben koskoca dağda nasıl bir tane delik bulacağım ya?
Niye bir tane delik arıyorsun?
İtemlerim orada.
Niye orada? Ölmeseydin. E millet aç.
Hı, doğru söylüyorsun. Millet ölüyor be.
Hayır hayır.
Ah!
E millet aç. Bana ne? Bak şu araba senin olur bak.
Şura mı? Şurada.
Aa burada. Aa delik şaka.
Bura mı? Yok değilmiş. Fevzi yalan söyleme. Ha tamam buldum.
Ya niye buluyorsun ya?
Ama sadece onu buldum.
Hah. Ben de delik arayacağım biraz ama.
Ha, bu ha buldum.
Keşke ölerken koordinatlarını yazsam. Hani aa hayır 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 hayır. Bunlar bizi yiyecek ya. Çiğ çiğ yiyecekler bizi ya.
Ha, buraymış.
Hop burası maden için bence gayet ideal. Kömür var lan burada. Aa.
Aa sandık varmış ya burada. Ben niye görmemişim?
Ne sandı?
Mineshaft sandığı.
Adam sandıklarımız. Oo.
Adam sandıklarımız.
Man chest. Man my chest yok. Man we chest.
Hayır ya. Man no. Yok lan. We know man.
Ne diyorsun? We no man değil o.
Herhalde öyle oluyor.
Diyeceğim.
Biz
Bizim ad adam sandıklarımız işte.
<laughs> bildikleri adam bildiklerimiz değil mi?
Adam sandıklarımız. E, sandıklarımız chest.
Tamam Fevzi yani.
E, bizim sandıklarımız olduğu için V ekliyoruz.
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Sandıklarımız öyle değil ki ya İngilizce'de. Geri zekalı.
Chest işte. Chest.
<laughs> Ya hayır işte no oluyor. Knov oluyor knov.
O bilmi bilmek oğlum o gerizekalı.
K Knorr <laughs> Evet işte. Sanmak, bilmek. Aynı şey değil mi ya?
Ya Allah'ım.
Ağlatmış.
Ya senin gücüne tüküreyim.
Neyse boşver Fevzi, tamam. Hadi tamam öyle olsun.
Ben de diyorum bu ne demeye çalışıyor. Oğlum bu arada hayvan yok.
<laughs> Adam sandık.
Senin getireceğin yere tüküreyim. R T P falan da atmadık ama bok gibi oyun.
Ne alaka oğlum? Ya ben itemlerimi bulamıyorum.
Aa, pembe aksolot. Pembe aksolotum var benim. Burada pembe aksolot var. Pembe yollar.
Tamam.
Buraya ben bir base yapayım küçük. Şimdi şurayı üç üç dağıt, birini yemek, birini demir koy. Bu aksolot benim olacak. Zaten bir kova suda çıkmış gerizekalı. Sen kim asistasyon lan?
Niye dedim ki?
Ha? Ha?
Ne?
Abi bir tane geçirdim.
Adam sandıklarını söyle.
Tamam artık benim de aksolotlum var. Aksolotl.
Ben nereden gittim?
Nerede oğlum?
Oğlum itemler silinmeyecek.
Yeah.
Ben bulacağım oğlum ben onu.
İnşallah silinmiştir.
Silinmiyor ki.
Silin, silinmemesi ne şey yani?
Ne?
Silin... Ya boşver, konuşmayacağım. Ben bugün konuşamıyorum.
Silinmeyeceğini nereden biliyorsun?
Ha, aynen, silinmeyeceğini nereden biliyorsun?
Plugin yok. Nasıl?
Plugin olma, olunmasına mı gerek var?
Server'ı kapatmadığım sürece silinmez abi.
Yok, silinir. Uzun süre serverda duruyorsa server otomatik siliyor. Nereye gitsem üç zombi, üç iskelet. Yeter ya. Neden her şeyden üç tane var?
Çünkü Allah'ın hakkı üçtür Fevzi. Biliyor muydun bunu?
İman işte İslam'ın şartı da beştir.
İmanın şartı.
Bunu biliyor muydun? Bak şaşırdı, imanın şartı diyor böyle.
Yok bilmiyorum lan ben. Nereden bileyim?
Of tamam. Donumuz da tamam. Şimdi ayakkabı, ayağımız üşümesin.
O zaman sana bir mikrofon testi yapayım Fevzi. Say
Yok sağ ol, yok sağ ol, yok sağ ol.
three, three, two, one, say po, po, porno, po, porno, po, porno.
Ya yapma gerizekalı.
Sesi iyi.
Mal.
<laughs> Sesi iyi. Sesi iyi, sesi iyi.
Tamam tamam. Tamam hadi tamam.
<laughs>
Kendi sesimle bloke etmeye çalıştım biraz.
Fevzi bad mı yiyeceksin?
Yemeyiz.
Yersem de bir şey olmaz. Zaten hesap küçük. Onun avradım. Git lan buraya. Git. Of, double kill. Diyeceğim de ben yapmadım. Asist yaptım, asist. O kadar proyum.
Lan. Hile mi oğlum bu?
Kim?
Babaannen.
Oo. Ben kıramıyorum.
X P nereden geldi bana? Aa, itemlerimin olduğu yere gelmişim. İtemlerim nerede Fevzi?
<laughs> Yok dedim ben. Ha, gerizekalı.
Karım nerede benim?
Ha. Ya.
Lan sus. Yalancı. Bir tane elime su kovası geldi. Bir de isim etiketi geldi.
<laughs> Sırf bu da aksolotunu evcilleştir.
Ha, onlar da vardı.
Bu arada biliyor musunuz? E, su kovası dolu aksolotunu e, yere koyduğunda aksolotlu isimli oluyor. Ama su kovasına isim koyman lazım.
Nasıl yani?
Su kovası, su kova, yani kovadaki aksolota isim değiştirirsen aksolotun da ismi değişiyor.
Ha. Kovadaki suyun ismini değiştirdim.
Aha, kovadaki aksolot var ya, kovada olan aksolot.
Dersin. Aa, pembe aks. Biliyorum biliyorum. Pembe akslotl buldum. Pembe akslotl.
Bende de aynısı var. Bunun çıkarma şeyi vardı ya. Kodu vardı.
Neyi? Ha, biliyorum. Arabam.
Datça.
Arabam. Lan itemlerim nerede?
Aa, şey nerede lan? Karım nerede benim?
Ben de tam onu söyleyecektim ya. <laughs> Yeter artık. Söyleyeceklerim söyleme.
Hırkız. Şimdi çalma.
İki oldu bak.
Bu arada arkadaşlar sadece Minecraft'ta çekmeyeceğiz. Mustafa isteyecek ama hayır, sadece Minecraft'ta hayır. Burada serbest bir kanal.
O zaman arkadaşlar size çok sevdiğim şairden bir şiir söyleyeyim. Kaskımı kırma. Kırma. Benim kaskım o. Bisiklet kaskı çok pahalı. Kaskımı kırma. Kaskımı geri ver. Evet. Yazar Orkun Işıtmak.
<laughs>
Bu kadar. <laughs> Ama güzel şiir değil mi? Kaskımı kırma. Kaskımı kırma.
Mükemmel N P C şarkı.
<laughs> Orkun, Orkun Lightning mi oluyor?
Ne?
Soyadı. İngilizcesi Orkun Lightning mi oluyor?
Ne bileyim, ış, ışıtmanın İngilizcesini bilmiyorum.
<laughs> Ha, Lightning şimşek.
Bence o öyle bir şey, yani o anlam taşıyan bir şey İngilizce'de yok.
Light ışık ama.
Eee ışıtmak ama.
<laughs> Light, light mark.
Yok no'dur brother. Allah'ım. Light Mac ne ya?
O adam <laughs> Adam işte <laughs> konuşmak. Fez var da bana tahta lazım ya.
<laughs> Kafanı, kafanı kullan.
Her şeyimi kaybettim. Var. Şeyimi kaybettim.
Kafanı kullan.
O kadar fa- çok fazla lazım ya.
<laughs> O zaman ağaç ve kafa.
<chuckles> Bir kalbim kaldı.
Ağaç artı kafa eşittir Mustafa.
Bir, bir kalbim kaldı. Fevzi Aksolot'umu geri bırak, geride bırak.
Öl <laughs> Öl gel bana ne ya?
<chuckles> Geride bırakmak istemiyorum Aksolot'umu.
Hadi ölürsen diye seni tutacağım.
Ha bak burada mineshaft var. Hatırladım. Oradan kırayım birkaç.
Vay. Yarım saattir aksolotlu ve isim etkisini nereden bulmaya çalıştığını anlamadım. Ben şimdi daha yeni buluyorsun. Ama aksolotlu ve isim etkisini daha önceden buluyorsun. Bu nasıl oluyor?
Mineshaft. Sonradan bulmadım ki. Sadece burada vardı dedim.
İşte olduğunu şimdi mi hatırladım?
O Hileyim Fevzi, hileyim. Tamam ya, rahatladım hiç.
Evet. Bununla da evcilleşirse yuh.
Bir Ya, yarım kalbim var zaten ya. Ben ya Aksolot'um gitti.
Aa, evcilleşti. Çok iyi. Şimdi ben senin yerini bulmam lazım.
Ne güzel on tane zümrütüm vardı ya Fevzi. Hep senin yüzünden oldu.
Mal trollersen beni videonun başında böyle taklaya gelirsin.
otuz altı, otuz altı tane de otuz altı, otuz altı tane de elmasım vardı.
Beni videonun başında trolleme. Ben yetimim ben.
Trollemedim ki zaten. Yetimim ben, vurma bana. Yetim.
Yetim.
İç. Sakat.
Oo.
Oğlum.
Oo. Ben seni bulayım artık.
Sırtım ağrıdı ya. Ben spawn'dayım.
Spawn'ın koordinatlarını verirsen ben de spawn'da olacağım.
Spawn'da değilim ki, çıktım. Geziyorum.
Mantıklı. Koordinat ver. Oo hadi V S. Uhu. Ben de yardım edeceğim.
Hiç uğraşasım yok la.
Kolum. Evet.
Öldükten sonra o sırasım geldi.
Oo.
Ama oyun da gerçekte değil.
Oo. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada sonlandıralım bu videoyu. Gelecek bölüm için hiçbir şey istemiyorum. Ben kendimi silerim.
Cidden mi kapatıyorsun?
<laughs> Evet.
He, ben de şey.
<laughs> yirmi üç dakika olmuş. Ee, ve bu sefer biraz boş yapmış.
<chuckles> Şaka yapıyorum.
Bir de eşyaları da bulsun. Bir de şu uyuma şeyini falan halletmeliyiz. Çünkü e, Game Rule'a falan girmemiz lazım.
He.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Koluma ok saplanmış ama neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Şaka mı yapıyorum? <chuckles>